Mum içemezsin o zaman. Yapmak yok. Aa, aferin sana. Hop. Hadi sen beni öp bakalım. Oh. Gel ben de seni öpeyim. Oh. Çok korktum ben senden. Gezmeye gidelim mi? Hayır, bunu çıkarmak yok biliyorum, istemiyorsun ama. Bir, evet. Bir. Hadi bir de iki yapalım.
Hadi bir de hoppa.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Kızım S M A tip bir kas hastalığı, yirmi beş aylık kızımız. Yurt dışındaki tedavi için bu kampanyayı başlattık. Allah izin verirse de başaracağımıza inanıyorum. Yani kızım ikizdi, yedi aylıktı. Kardeşinin ismi Alya'ydı, Alya Dinç. Onu kaybettik yedi aylıkken, rahmetli oldu. Yani bu kızımızı da kaybetmek istemiyoruz. Yani bu yurt dışındaki tedavi çok, yani dünyanın en pahalı ilacı. O tedaviye de ulaşabilmemiz için bir kampanya başlattık. O kampanyayı da yürütebilmemiz için yani sesimizi duyurmak istiyoruz. Şu anda bu ilaçtan başka bir Asel'in tedavisi yok. Yani nasıl yok? Yani makinelerimiz var, öksürtme cihazlarımız var, aspire, aspirasyon var, hava makinelerimiz var. Sabah kalktığımızda Asele, Asel'e yani hava veriyoruz, öksürtmelerini yapıyoruz. Yani tıkandığında balgını, balgamını almak için aspire yapıyoruz. Yani herhangi bir şu anda yapılabilecek bir tedavisi yok. Yani yurt dışındaki ilaçtan başka bizim burada Spinraz diye bir ilaç alıyorduk. O ilaç da e, trakeostomi açıldığı için yeni bir e, kanun çıktığı için o ilacı da kesildi. Mecburen bu yurt dışındaki ilacı almak için yani kampanyayı başlattık. Yani sürdürüyoruz, yani zorlu bir amaçla geçiyoruz. Asel için yapılması gerekenler bir an önce bu kampanyanın tamamlanıp, tamamlanıp bizi, yani kızımızı yurt dışına götürüp bu ilacı alması, yani orada fizik tedaviye girmesi çocuğun. Yani burada da yaptırıyoruz fizik tedavi, yani ilaç alamıyoruz. Yani diğer ilacımız da kesildi. Bu dünyanın en pahalı ilacını almak için kampanya başlattık. İnşallah bu kampanyayı hep beraber başaracağız. İnşallah bizim sesimizi duyarlar. Yani sesimize ses olurlar.
Alya'mı ziyarete geldim. Ben artık kızımı mezarlıkta ziyaret etmek zorundayım. Alya diye mezar taşını öpüyorum. Asel'in de mezar taşını öpmek istemiyorum. İkinci bir evlat acısını yaşamak istemiyorum. Bu yüzden başta Sayın Valim, belediye başkanımız ve tüm hayırsever iş adamlarımızdan desteklerini bekliyorum. Anneciğim çok özledim ben seni. Her gün gelemiyorum. Çok özür dilerim bu yüzden senden. Asel erkenden yanına alma, tamam mı anneciğim? Bak çiçeklerin de solmuş, tıpkı senin solduğun gibi.